Onur geldik geleli çay demleyemedin.
Demledim ki içtim.
Niye çay vermiyorsun bize peki? Burada inekler var. Biz köydeyiz, piknikteyiz. Eniştem de var. Bunlar benim tayfa. Benim tayfanın ikisi yok. Torunundan öbür oğlum yok. Anam inekler var. İlknur, ben sağmaya gidiyorum. Şu leğeni getirdi gel Musa. Eli tutayım ben.
Vallahi mı sadece?
İnek. Sen e, vuruyor mu vurmuyor mu? Süt var mı sende? Bakalım mı? Vuracak mı? Tepecek beni? Süteceğim beni, süseceğim beni. Gel bakayım. Şşt. Hey. Bakayım. Anam enişte. Şey, e, üve, üvez, üvez diyorlar değil mi enişte onlara ya? Ay ne kadar var. Sinek değil bunlar. Sinekten öte başka bir şey bunlar. Hayvanların kanını içiyorlar. Memelerini falan hep yere yapar bu. İşte, sen vuruyor musun mu? Memelerine bakayım mı kızım? Bak. İnek savacağız ha. Memelerini sağsak. Süser misin kızım he? Maşallah bunlar da var. kırk bir buçuk lira maşallah. Ya bu hayvanların hiç, tepelerinde hiç şey yok. Sahibi yok. Orada da var. <laughs> Torunlar oralarda geziyor. Hı? Kız inek, seni tutsam şurada sağsam. Süser misin acaba? Pek süsmen niyetin yok ama. Hı? Gel kızım sen.
Sağmayacaksınız mı be?
Gel kızım sen. Al. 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 Oğlum al. Al. Al kızım. Adını bilmiyorum ki, adın ne senin? Adın sanın var mı acaba?
Adı yoktur da adı nasıl olsun benim.
Ya enişte. Hani küçük küçük böyle hayvanları e, üvez mi oluyor onlar? Hani sokuyor ya hayvanları. Çok da var ya. Ben böyle bu kadar görmemiştim. Ay. Onur. Onur bugün senin çayın hiç olmadı Onur.
Olmadı mı?
Çay da vermedin Onur bugün bize.
Çocuk sabahtan beri deme, biz ikincileri içer.
Sen niye vermiyorsun? E versene. Ver. Koca Çınar.
Gene bana patladı bak. Çay yaptık gene bize patlıyor.
Kızlar. Geliyorum kızlar. Ablam.
Sağdın mı ne?
Savacaktım ama çok şey var abla ya. Ee, şey üvez mi diyorsunuz? Ne diyorsunuz ona? Hayvanlar böyle hani dağlarda viz, viz tutar kaçar ya hayvanlar.
Kene mi? Kene mi?
Onlardan keneden kene değil o, kene değil başka bir şey. Sinek gibi esiyor.
Bırak bu, bırak bu ne?
Sinek gibi bir şey ama o sinek değil o.
Gel ama pişmemiş de.
Neydi bayram inekler böyle tutturan şey?
Evet. Üvez miydi işte o?
Böyle kısını
Böyle değil, o küçük küçük oluyor.
O süneğin adı neydi?
O küçük küçük oluyor.
küçük küçük olmaz o şey şey, şey.
O böyle böyle biliyorum ben işte, o değil.
O, o dolaşır o gider o. O kaybolur.
Ha. İşte bugün seni çektim ama neyse.
Böyle ısırıyor, onun için
Çekin ya.
Ay geliyorlar.
kaçıyor.
Onlar da alıyorlar bak.
Gitme.
Tepiniyorlar.
Aslında o, o köye dolu. Daha tepe gelsin. İnekleri baksın, hayvanları şey yapsın.
Evet. Cızlamalar doluyor. Dibi kaldı değil mi abla?
Yaz kal.
Az kalmış. dört beş tane şey kalmış.
Şey, şuna azıcık daha yağ koyayım.
Daha çıkar oradan ya.
Yağ nerede?
Var orada bayağı.
Ben oradan beş altı tane çık.
Çıkar var, çıkar var, daha var.
Böyle iyi olmadı mı delince aklım?
Oldu.
Şu.
Bazı aklım şey yarıyor benim canım.
Evet.
Değil mi?
Ha, köpek de var. O köpek kimi ya abla başında?
Yeter kızım yeter.
Ama çok güzel ha, köpek. Aa. Dur. O köpek. Gel. Çok tatlı bir köpek. Yani çok beğendim. Gel oğlum sen. Gel. Adın ne senin? Karabaş mı? Hayvanlara hiç bakım yok. Bu köylerde var ya, hayvanlara da bakım yok. Bakmıyorlar hayvanlara. Yani şey. Ben çok üzülüyorum bu hayvanlara ya. Gel oğlum. Gel. Gel. Karabaş. Karabaş mı adın? Gel. Çok tatlı bir köpek ama çok beğendim. Gel oğlum gel. Kız mısın? Kız herhalde. Gel. <laughs> Gitme sakın, çamur var. Buraya gel, seni vurar. Gel. Annem bizi döver sonra, gel. Benim oğlum köye gelmiş, sır çoban oldu. İnekler buralarda. Buraya gel. Hı, sürme elini oğlum, sürme elini, buraya gel. Islancan. Ablasının peşine geliyor buraya. Güzel kızımın peşine koşa koşa geliyor buraya. Koş, hayır hayır olmaz aşkım, olmaz. Orada hamaks var. Gel. Olmaz olmaz. Eliz yatmış, Eliz Eliz. Tatlı kızım yatmış oraya, Eliz yatmış, Eliz. Uçuyor köpek. Ramazan elleme sakın.
İsa var burada.
<laughs>
Bak Şükrem, bak şimdi Oğuz'u gör. Oğuz, hadi köpüşe mama ver. Git köpüşe mama ver oğlum hadi. Hadi ver mama. Elleme İsa.
İsa karışma sen, ısır, almaz, ısırmaz o, ısırmaz.
Al ver hadi, hadi ver oğlum ver.
İsa dokunma sen ona bak.
Al ver de işte.
<laughs> Bak hap yaptı.
<laughs>
Isırdı beni niye?
Ya.
He, köpek besliyorlar.
Ver ver.
<laughs>
Hani yok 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 yok.
Verirken böyle dişleye ya. Köpek yani şey yapmaz.
Ballı ballı. <laughs>
Bak seni
Ya
Asil.
tanıdı.
diyor.
Asil kolunu ısıracak.
Onur diyor, Oğuz diyor.
Isırmaz, ısırmaz o.
Kolunu ısıracak.
Oğuz diyesin diyor. Ben onu sevdim diyor.
Ee, dokunma, sal sal,
Salayım ben seni.
Bana getirdi diyor.
ısırmaz, ısırmaz, dokunma sen. Yok yok. Çocuklar küçükten hayvan sevmez alışacak ki. İnsanlarda merhamet olsun. Dokunma oğlum, dokunma, korkma, bir şey olmaz, dokunma sen.
Yapma. Birden saldırı ne oğlum?
Yok yok. O
Bip bip geliyor.
şu çay e, tanesi A yüz bir Çankırı'da. Buradan bakıyorum. Şu e, şey çaydanlık, yani elektrikli sekiz yüz dokuz yüz liraydı. Şu su ısıtıcı herhalde yedi yüz kırk dokuz lira.
Tamam o zaman bir şey almayalım.
Şunlar halı yıkama var. Üzerlerinde var. Şu şey bu Ramazan filtre kahve oluyor herhalde değil mi?
İsa nerede? Ben, ben bilmiyorum.
Bu filtre kahve mi oluyor oğlum?
Evet.
Filtre kahve var. bin dokuz yüz. Şöyle bakıyorum. Dondurma yap yapmak için var ama ondan da öyledir herhalde.
İsa nereye gitti?
Şunlar var şöyle. Bakıyorum arkadaşlar, ben de bakıyorum şöyle.
İsa.
Şöyle bakın, elektrik süpürgesi.
Tam adı gidiyor, dokunma. He.
Nereye gidiyorsun?
Şu ele, İsa, şu elektrik süpürgesi mi oğlum?
Versene.
Arabayı falan süpürmek için.
Çocuğa ver.
He?
Normal süpürge anne o.
Evet.
Yatak süpürücü anne.
Yatak süpürgesiymiş.
He. Yatak süpürgesi, ben üstüne okumadım çünkü. Ondan öyle dedim. Şu çok şey, benim çok şu en çok beni ilgimi çeken şu tencere var ama o değil. Elektrikli tencere. Bak şu şöyle elektrikli tencereler varmış arkadaşlar şöyle. Ha bunları İstanbul'da ben görmedim. Köylerde daha çok güzel şeyler var. Marketlerde yemin olsun. Şu çok ilgimi çekti. Dondurma yapıyor. Şunu şunu al, şunu alsak acaba dondurma yapabilir miyiz ondan?
Yapılır.
Hı? O hoşuma gitti benim.
Yapılır.
İsa. Bunu alsam dondurma yap, bu dondurma yap, yapıyor herhalde, baksana.
Ben çocuğa bakar mısınız bir oğlum?
Al şunu.
Çok hoşuma gitti şu. Benim ilgimi bu çekti. Başka bir şey çekmedi. Şurada şurada tablet var.
Dondurma alacağız.
Bir aman bilgisayar pardon.
Bilgisayar, tablet değil. Şu sen suyu almıştın sen.
Bir şurada da su artıcıları falan gelmiş arkadaşlar. Şu benimkinden yok, bu benimkinden değil. Şu benimkinden. Şu içinde içinde koymalı. Bu daha iyi. Şuna göre daha iyi oluyor. Çok iyi oluyor bu. O benimkinden. Kullanışlı oluyor onlar. Burada çikolata mikolata.
Kahveler de vardı. Hangisini alıyorduk biz? Ben şurada.
Şöyle Nescafe.
Şunlarda işler var. Şöyle Scotch Brite alacağım.
Bir makarna.
Tamam, al oradan. Ondan sonra şöyle biraz elleri silmek için şöyle şundan alacağım.
Yıka. Pirinç hangisini alıyorsun? Alo.
Bir tanesini almış. Bu ne kadarmış?
Niye alacaksın?
Buna bakayım. yüz yirmi beş lira bu. O yirmi lira.
Börekten alayım mı?
Yok. Olur.
Şükranım börekten alayım mı?
Olur olur. Hı. Şöyle marketten bunları aldık. Markete girmiştik A yüz bir'e. Buradan reklam değildir, onu da söyleyeyim. Bunları aldım arkadaşlar. Şöyle çocuklara çayın yanında yemek pirinçler aldım. Şunlardan aldım. Ben bu arada köydeyim. Şöyle su bardağı aldım. Burada şunlar değil. Şunu da jelibon aldım. Efendim aşkım aldım. Tamam. Şöyle bir tane şey aldım. Burada fırında varmış bu. Limonata aldım. Ondan sonra ekmek aldık. Köy yerinde ekmeği fazla alıyorsun. İki gün yiyorsun. Şöyle çocuklar başını yıkamak için e, böyle şampuan aldılar. Kendilerine aldılar. Burada da burada silmek için şöyle el bezi aldım. Bunun yok kaç tane var? Dört tane, beş tane var içinde. yüz yirmi beş liraydı bu böyle. Onu biliyorum. Şöyle çocuğun elini yüzünü silmek için ıslak mendil aldım. Burada süngerim yoktu bulaşık yıkamak için. Sünger aldım şöyle arkadaşlar. Şöyle iki tane piliç aldım. on beş gün yine buradayım, köydeyim.
Yatacağım.
Pilav yaparım yine. Çocuklar mızık mızık ediyor. Ondan sonra hiç durmuyorlar. Benimkisi bağırıyor yine. Aldım. Benim oğlan habere şiş diyor.
Çocuğu dövüyor ne?
Ondan sonra makarna da makarna diyor. İki tane makarna aldık. Tuzum yoktu, tuz aldım. Bir saniye. Bak kızdırıyorlar beni arkadaşlar. Şöyle bir tane vardı. Bir tane daha böyle aldım. Şey, etraf silmek için. Ondan sonra şunu kuzumu aldım.
Bunu alırım yani yıka şimdi.
Şundaki ondan sonra bu tosta şiş dedi, onu aldım bunu o torunuma. Burada tabii köy yerinde olsun diş macunu falan yok burada. Şöyle çocuğun dudakları çatlamış. Şöyle krem aldım. Eline ağzına süreceğim.
Dediğim gibi şöyle bir sürü de Nescafe aldım. Kaptım burada ötekini içmek için. Bir tane kendime sakız aldım. Çok severim çiğnemesini. Şöyle bir ip aldım oğluma. Sancak kuracağım. Burada canı sıkılıyor. Eti beri gidiyor gerçi ama oynuyor ama olsun. Şöyle şeye girdik. Çarşıda, Çankırı'nın merkezinde. Şöyle bir tane ceviz aldım kendime. Bunları burada, burada bırakırsam bunlar yine hırsızlar gelir bunları çalar. Yine girmişler evden her şeyimi almışlar. Alıcı çıksın bu hırsızların bu kapıya girip de almalarına. Şöyle bardak aldım. Bardaklarımı falan da almışlar. Bardak aldım kendime. Çatal aldım. Hiçbir şey bırakmamışlar burada çünkü. Şöyle kepçeyle bunu aldım. Bunları İstanbul'a getireceğim. Burada hoşuma gitti. Uygundu da fiyatı. Çok hoşuma gitti. Şöyle üç tane de büyük tabak aldım. Tabii ki bunları da bırakmayacağım. Buradan getireceğim. Çünkü burada ne bıraktıysam hepsini çalıp almışlar. Üç tane de böyle tabak aldım. Bunun tanesi kırk liraydı herhalde ya. Şey, bir milyoncudan mı aldık? Nereden aldık? Bunları böyle burada kullanacağım. Kullanmaktan İstanbul'a getireceğim. Çatallarım da var şöyle. Böyle burasını hemen hemen iki lira harcadık değil mi hayatım? İki gitmiştir. İşi yok. Fiş içinde yok. Herifimin canı sağ olsun. Arada bir harcamak gerekiyormuş. Köye o kötü de bunları harcamamız gerekiyormuş. O yüzden bugünkü bu vlogum bu, e, bu vlog dünkünün devamı olacak. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar kanalıma abone olup beni destekler. Bir yorum, bir beğeni yaparsanız çok memnun olurum.